Evde sarıburma yapımı. Arkadaşlar, Mehmet'e kızıyorsunuz, bundan sonra hisleniyorsunuz Mehmet'e. Ben bir kişilik, yani bir tek çift kısım un koydum. Çok az karbonat, bir yumurta, 2 çorba kaşığı yoğurt koydum. Yeterince tuz. Evet, hamurumuzu yoğurduğumuzda böyle sapsarı bir hamur çıkacak piyasaya. Bu hamuru yarım saat bekleteceğiz. Siz bana aldanıp bu kadar küçücük yoğurmayın. Ben çok az yemek yediğim için küçücük bir hamur yoğurdum. Siz daha fazla yoğurmanız gerekiyor. Yoğurduğumuz hamuru yuvarlak şekilde elimizle böyle tavaya dizik. Ama bu da yavaş yavaş pişmeye başladıkça ne ben de karnım gorul gorul ediyor. Bakın agacığım, ben size bir şey söyleyeyim bak. Yağ kolesterol yapıyor diyorlar. Sakın siz yemen bak. Ama bunu böyle üstünde inek yağını şöyle gezdirirsen var ha, o inek yağını çekiyor. Yani fena tatlı oluyor o zaman. Aga, uş, ya şu yağın da sesi çıkıyor ya var ha. Agacığım. Yani yağ da, hele de inek yağı, köy yağı olursa var ha. Kardeşim. Ya ama siz yemen bak. Yağ kolesterol yapıyor. Ölüsüz, ölüsüz. Ha siz ölmeyeceksiniz de ben öleceğim ha. Ya ben sizin iyiliğiniz için söyleyeyim. İster yinin, ister yemen. Ama yağ kolesterol yapıyor. Öyle diyorlar. Ben de inanmak durumundayım. Agacığım şimdi bitsin. Ha bu yağı da ağzıma atayım. Agacığım, bu işler böyle. Biraz uğraştık. Beni yordu biraz ama bu az ya. Buyurun yiyelim diyeceğim. Kendime karar yaptım. Bu anca yeter. Ben zaten az yiyeyim. Köy mü? Köy fena atacak.